Bu oyuncu takımdan gönderilmek için antrenmanı ezeli rakibin formasını giyerek geldi. 2021 yılında Belçika takımlarından Antwerp forması giyen Didier Lamkel Ze, prensipte anlaştığı Panathinaikos'a transfer olmak istiyordu fakat Antwerp transferi zora sokması üzerine antrenmana ezeli rakibi Anderlecht forması giyerek geldi ve tesis kapısından içeri alınmadı. Oyuncu işleri bir adım daha ileri götürdü ve Instagram'da kulübün kariyeriyle oynaması devam ederse bir sonraki gün tesislere şehrin diğer takımı olan Antwerp'in en büyük rakibi olan Beerschot forması giyerek geleceğini açıkladı. Panathinaikos oyuncunun bu tavrı üzerine transferden vazgeçti ve sonrasında taraftarlardan ve kulüpten özür diledi fakat takımdan gönderildi. Kariyerin bir döneminde de Hatayspor'da da forma giyen Lamkel Ze, ikinci skandalını da Sakaryaspor'da yaptı. Sakaryaspor'a transfer olduktan bir hafta sonra Instagram'dan "Goodbye Sakarya, yalan söyleyen liderler gitmeyi tercih ediyorum" deyip ardından Amedspor Stadyumu ve taraftarını paylaşmıştı.